Flash vuruyor ya.
Gel gel onu çekeyim. Bak Volkan'a, bak Volkan'a bak.
Kaldırsın.
Anlıyor ya, ondan şey yapıyor.
Ayşe'ye bak. Ayşe sen otur, Volkan'ı çekeyim. Ayşe nasıl bakıyor?
Ah.
Yattı yere. Bakamıyor gözleri.
Gibi yapacakmış. Şimdi bilmiyor. Böyle böyle yapıyor.
Nasıl şımardı?
Hmm. O da bak biliyor ya.
Şımardı. Böyle yap, böyle yap. Kalk. Kalk, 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 kalk. Hoppa, böyle yap hadi.
Işte. Hani ben de yapayım.
Böyle yap.
Hani ben de yapayım.
Tamam sen gel burada yap.
O da <laughs> onu kovuyor.
<laughs>
Gel ben şimdi.
Sen çekme.
Ayşe ne yapıyor? Tut bunu.
Kaça kaça.
Ayşe seni parçalar vallahi.
Şu an zaten dolmuş Ayşe.
Sen.
Çok.
Volkan.
Şöyle gelsin.
Eşek Fatma.
Şuna bak.
Volkan'ın orayı. Ben sevdim.
Ama çantam bak.
Sus.
Ne yapıyor?
Sus.
Sen pissin, baban da pis.
Hayır, benim babam kas.
Baban pis.
Benim babam kalk.
Kos.
Benim babam güzel.
Baban şişko ayı.
Hayır.
Kalksana. Volkan kalk.
Senin baban şişko.
Volkan.
Benim babam manken gibi.
Volkan.
Benim babam güzel. Benim babam kas.
Hadi oyna oyna.
Benim babam güzel.
Benim babam hurgeni.
Babamın ayakları.
Oyna. Değil mi? Evet, hurgeni bir de. <laughs>
Senin babanın ayakları pis.
Bana dokunma.
Ayakları kokuyor senin babanın. Hoppa.
Bunlar kendi odalarında mı yatıyor? Sizler yatıyor mu?
O yatmıyor bir tek.
Volkan böyle kafamda.
Hadi be, yatın yatsın.
Evet. Bir tane bir tane kadın var, geldi bir gün bize.
Ya.
Oturduk, dedi ki benim oğlum mobilyacıda çalışıyor. Sen sana oda yaptı dedi.
Bak fili nasıl anlıyorum.
Gelini yok almış bir şey olmuş.
Bak fili.
Yapmıştı. Patronlar bir şeyler onlara hediye vermişler.
Öyle yapma.
Diğer genç odası ve onu kaldırdı gelin. Yenilerini kullanıyor.
Ne?
Dedi gel iki tane yatak da götür kendine.
Yani yapma kalk.
Tamam dedim.
Hadi.
Volkan oyna.
Gittim. Ertesi günde böyle yaptı. Gelin
Böyle yap.
Gitti.
demiş ki bir tane kadın geldi 150 milyon veriyor dedi, herhalde ona verecek.
Ya içine yani etti ya.
Dedim o hocası ona ver dedim.
Volkan yap.
Kadına para istedi herhalde.
Volkan yap.
Eşya tahta baza bile değil. Ben aldım.
Şey yapsaydın ya, üstünde falan deseydin ya.
Volkan yap.
Ay ne işim var?
Çarşaf
Erdem hayatta yere sokmaz hayatta.
Ben böyle haptan
Erdem öyle şeyini sevmez hayatta. Onu bile nasıl diyecektim? Kaynanam dedi ki ben Erdem'e derim ikinci elmiş parasıyla aldım.
bak. Bak böyle sana.
Uğraşlara sokmaz.
Anne ucuz ucuz.
Erdem diyor. Hayır ben onu alana kadar kendime koltuk takımı bulmuştum.
Göster.
Erdem biraz diyor buluşmak için.
Ama ne yapacaksın sen çocuğu?
Bitti.
Bitti.
Ben olsam çocuğumu ilk alırım vallahi.
Açsana.
Erdem diyor onlara arabalı diyor. Ben dedim erkek çocuğum, ben onlara arabada takarım.
Sen bana gönder onu. Volkan gel atayım sana.
Ama sesler falan var.
Hayatta almam çocuk odasına.